Yayınıma hoş geldiniz. Rusya'nın askerleri Golan Tepeleri yakınlarında çekilmiş bir video yayınladılar. Bildiğiniz üzere Suriye'de üsleri bulunan ve burada ben gücüm diyen Rusya artık Golan Tepeleri'nden İsrail'e gözlemler yaparak mesaj veriyor. Ya buraya yaklaşırsan veya buraya bir daha vurursan külahları değişiriz modundalar. Şimdi Rus askerlerinin İsrail sınırındaki gözlem yaptığı anlara tanık oluyoruz. Gerçekten farklı şeyler yaşanıyor. Gelin görüntülere bakalım. Görüntülerde tamamıyla Rus bayrağının asılmış olduğu bir mevzinin olduğu bölge. Karşı taraflar dürbünlerle izleniyor. Rus bayrakları çekilmiş bölgeye. Bura benim bahçem diyor Rusya. Putin'in bu hamlesi gerçekten şu anda bölgeleri, dengeleri değiştirecek hamle. Rus tanklarının namluları İsrail'e dönmüş vaziyette. Bu da tabii ki farklı bir anlam taşıyor. Rusya bölgeyi sahipleniyor. Evet, şu anda gördüğünüz gibi Z ve V harfleri. İnanılmaz bir şey. Z ve V harfleriyle bir meydan okuma var. Z ve V harfleriyle bir tabii ki burada mesaj var. Görüntüleri izliyorsunuz ve görüntülerde şu anda birçok tabii ki ölçümler var. Görüntüler belirtiliyor. Rus bayraklarıyla mesaj net verildi. Rusya, ben buradayım, ben karar vereceğim, ben bir süper gücüm. Benim yetki alanıma giremezsiniz. Buraya asla aklınızdan geçirmeyin modunda.
We are helping the UN
Rus bayraklarıyla mesajın alası veriliyor.
situations, helping them. We are just.
Suriye benim arka bahçem. Sıcak denizlere açılma politikam.
Three.
Ben ölmedim, buradayım.
Ah, he said that.
Ukrayna'daki savaşı kazandım modundalar. Küresel bir güç olduğumuzu unutmayın. Sınırda teyakkuzumuz devam ediyor. Ve bu Golan Tepeleri kırmızı çizgimizdir diyorlar. Bu görüntüler her şeyin göstergesi.
Центр, центр, я первый.
Tamamıyla alarm durumunda.
Прием.
İlginç şeyler yaşanıyor.
Центр, центр, я первый прием.
Burada güç benim modundalar. Bildiğiniz üzere bölgede farklı gelişmeler yaşanıyor. Ve bu gelişmeler gün geçtikçe açığa çıkmaya başladı. Yani artık bölgede yeni güçler ve yeni dengeler, tanklar ve diğer tabii ki stratejik unsurlar İsrail'e yöneldi. Rus tanklarının İsrail'e yönelmesi de çok farklı bir anlam. Çünkü süper gücüm diyor, bölgede benim sözüm geçer modundalar.
Bölge gergin, farklı güçler ve gemileriyle gelmişler bölgede. Şu anda Rusya'da ben de varım demek için burada ve bölgede etkili bir güç olarak tabii ki ses getirdi hareketleri. Yani yeni denklemde Batı bloğuna karşı, yani ben sizi burada da karşılamaya hazırım. Beni hesap etmeden adım atmayın modundalar. Her şey çok açık ortada. İsrail'e namluları doğrulttu Rusya, tankları sınırda. Şu anda Cenin'de şiddetli çatışmalar var. İsrail ordusu 100 araç ve 1100 askerle Cenin'e girdi. Çatışmaların tüm hızıyla devam ettiği belirtiliyor. Ölü veya yaralı ile ilgili bilgiler hala ajanslara düşmedi. Tabii ki bilgiler geldikçe sizlerle paylaşacağım. Şimdi bu görüntülere bakın. Hakan Fidan bölgede barış arıyor. Bölgede istikrar arıyor. Türkiye'nin tabii ki rolleri, Türkiye'nin tabii ki birçok akrasyonu var. Ama şu anda gördüğünüz bu karelerde Kanada Dışişleri Bakanı da var, bizim Dışişleri Bakanımız da var. Kanada Dışişleri Bakanı'nın elleri önde el pençe yürümesi çaresizliklerinden mi, Hakan Fidan'ın anlattığı olaylar karşısındaki üzüntülerinden mi? Gerçekten bu kare çok anlamlı ve tarihe ışık tutan bir kare ve ibretlik bir kare aslında. Alman Dışişleri Bakanı bildiğiniz üzere Hakan Fidan'la konuşurken o da ellerini önde ovuşturuyor. Hakan Fidan ise bir şirketin patronu gibi ve sanki gittiği NATO'nun patronu gibi önemli ve kuvvetli bir duruş sergiliyor. Bölgede Türkiye'siz haritalar çizilemez. Bölgede Türkiye'siz roller oynanamaz. Türkiye'siz planlar yapılamaz. Her şey eline yüzüne bulaşır ABD. NATO'da demin sizlere söyledim. Daha önceki yayında söyledim. Dedim ki NATO Başkanı sanki NATO'sunda resim çekilmek için sıraya giren bir vatandaş gibi. Gördüğünüz bu kare her şeyin göstergesi. İsveç, İsveç diyor. Biz de diyoruz ki NATO Başkanı'na yürü bakalım. Adam olsun İsveç, daha sonra bakarız diyoruz. Evet, TCG Anadolu gururumuz tabii ki bir nevi bizim şu andaki sahadaki önemli bir kuvvet simgemiz. Gördüğünüz gibi birçok ülke belli bölgelerde güç gösterisi yapıyor. Ve Türkiye'de tabii ki küresel bir güç olma yolunda ilerlerken küresel askeri adımlar için bu gemiyi ve bu türevde silahları donatıyor. Tekrar söyleyeyim, bir sene içerisinde bu gemi üzerine TB3 Bayraktar iniş yapacak. Bir sene içerisinde inşallah Kızıl Elma insansız jetimiz bu uçak gemisine, uçak gemisi diyorum, bazıları diyorlar İHA gemisi. Hayır, sadece İHA gemisi değil. Bu gemiye Kızıl Elmamızla iniş yapabilecek.
Bölgelerde birçok müdahale edeceğimiz alanlarda artık neye kavuşacağız? Müdahale edebilme, bölgedeki gerginliklere müdahale edebilme yetkinliğine kavuşacağız. Şu cihazda tanıtmadan geçemiyorum. Cihaz diyorum pardon, silah. Günümüz ihtiyaçlarına göre evet evrilen teknik özellikleriyle geliştirilen öz kaynaklar ile tasarlanan Pars 4 8x8 yeni nesil zırhlı aracımız, evet zırhlı aracımız. Her türlü yol ve iklim koşullarında gece ve gündüz görev yapabilen Pars 8x8 önünde bulunan iki kişilik sürücü kabini, 180 dereceden fazla görüş alanı, evet ve zırhlı altında yüksek seviyede sürüş güvenliği sağlıyor. Yani Türkiye'nin hangi zırhlı aracını sayalım şimdi? Diyorlar ya Türkiye neler yapıyor? Türkiye bölgede dünyanın en büyük kara ordularından birini oluşturdu. Çok sayıda yetenekte sahip zırhlı araçlar oluşturdu. Ve savaşmaya yetkin, tabii ki güçlü ve etkili bir güçlü ordu oluşturdu. Bunun sonucunda da başarılar gelecek. Bunun sonucunda da daha iyi günler gelecek. Tabii ki Türkiye'nin bölgedeki yapılan planlara karşı teyakkuzda üst seviyede. Şimdi bir kare, Meclis'teki Milli Savunma Komisyonu Başkanımız Sayın Hulusi Akar şu anda tabii ki teknoloji harikası silahlarımızın Savunma Sanayi Başkanlığı'na giderek incelemede bulunuyor. Yabancı olduğu bir yer değil ve gerçekten bu silahların, bu gücümüzün nerelere geldiğini gösteren önemli bir kare. Şu anda ne kadar ciddi olduğumuzun, bu üretimlerde ne kadar güçlü çalıştığımızın göstergesi. Savunma Sanayi Başkanımızın ve Milli Savunma Komisyonu Başkanı Hulusi Akar'ın duruşları ve konuşmaları çok farklı ve yerinde. Gerçekten ileri boyuttayız. Yani çok ileri boyuttayız artık. Bir seferberliğe, sanki bir savaşa hazırlanıyoruz. Bu savaş tabii ki hakla batılın savaşı. Bu savaş artık gücümüzü dünyaya haykırmanın savaşı. İnanılmaz derecede, inanılmaz derecede güçlü bir mukavemet sergiliyoruz. İşte bunlar hepsi bizler için önemli bir örnek. Değerli izleyenlerim, gelişmeleri izleyeceğim ama lütfen bu yayını beğenin ve sevdiklerinizle paylaşın. Görüşmek üzere.